Başkale'de etkili olan kar yağışı nedeniyle yüksek rakımlı mahallelerde ulaşımda aksamalar yaşandı. Esenyamaç ve Sualtı mahalleleri arasında çığ düşmesi sonucu yol geçici süreliğine ulaşıma kapandı.
Van'ın Başkale ilçesinde Esenyamaç ve Sualtı mahalleleri arasında çığ düşmesi sonucu yol geçici süreliğine ulaşıma kapandı.
Makineleri şu anda orada çalışıyor.
Başkale'de etkili olan kar yağışı nedeniyle yüksek rakımlı mahallelerde ulaşımda aksamalar yaşandı. Başkale ilçe merkezine 60 kilometre uzaklıkta bulunan Esenyamaç ve Sualtı mahalleleri arasındaki Dereboyu mezrası mevkinde dün akşam saatlerinde yola çığ düştü. Dört ayrı yerden çığ düşen yolda olumsuz durum yaşanmazken elektrik direkleri devrildi. Çığ geldiği sırada yolda araç ya da insanın olmaması büyük bir faciayı önledi.
Esenyamaç Sualtı grup yolunda dört büyük çığ gelmiş. Gerçekten büyük bir felaket. Ama Allah'tan herhangi bir olumsuzluk yok. Van Büyükşehir Belediyesi, Başkale Şantiyesi, Başkale Kaymakamlığı bütün ekipmanlarıyla, iş makineleriyle çığ bölgelerindeler. İnşallah yarın akşama kadar bu yol açılır. Herhangi bir olumsuzluk yok. Çalışmalar devam ediyor. Maalesef iki büyük demir direkler, yani yüksek gerilim direkleri kırmış. Onlar da yarın elektriğe de müdahale edilecekler. Ekipler yarın gelecek. Bu akşam hava karardı. O yüzden müdahale edemediler. Yarın inşallah Sualtı köyümüze de elektrik de vereceğiz. Ulaşım açılacak.
Van Büyükşehir Belediyesi ve Başkale Belediyesi ekipleri kapanan yolu tekrar ulaşıma açmak için çalışmalarına devam ediyor. Öte yandan Başkale genelinde etkili olan kar yağışı nedeniyle 10 mahalle yolu ulaşıma kapandı. Van Büyükşehir Belediyesi ve Başkale Belediyesi karla mücadele ekipleri ise yol açma çalışmalarını sürdürüyor.
Makineleri şu anda orada.